Ateşteyiz hızlı. Şunları alacağım. Altınları alacağım genellikle. Önce tüm eşyalarımı ben bir bırakayım. Şu demir, gümüş demirleri falan onlar işte onları almayacağım. Şuradaki büyük altınları falan.
Saç alalım.
Haç al, evet.
Haç da şimdi.
Eşyalarım doldu maalesef.
Uf.
Koş.
Haç gitti. Bu Doors'taki haç gibi değil bu arada. Bu elektrik atıyor. Diğerin Doors, Doors'ta şey yap, alta götürüyor.
Bedava. Neyse. Belki dört videosu da gelir.
Şey var zaten. Vaka vaka e, e. Hadi lan, ben trene geldim bile.
Ben çok yavaşım.
Guli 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 ben. Ye yeşil kılıç.
Bom bom bom
Oyunun şeyi eskiden neydi? Yeşil kılıç mı?
Neyi?
Oyunun şey kılıcı eskiden Veyit miydi?
Aha.
Artık
Yeni eklenen kılıç.
ya.
Oğlum tam şeyimizdeymiş, karşımızdaymış.
Hı hı.
Ya oğlum on, on bine daha yeni gelmişiz. Ben fark etmedim bunu. Şu yukarı da hızlı geçtim ya. Hiç. Ben hiçbir yerde durmayacağım abi, abi bu arada. Hiç. İn şu trenden. Money talk zamanı.
Bu kaç lira ediyor?
iki yüz elli ama satma. Çok iyi para ama.
Maske.
Şu altınları satalım.
Maskeyi zombiye takacağım. <laughs> Adam yere attım. Bak.
Tam tren... Alpen tüm eşyalarını bırak. Poşetinden.
Benim dokuz tane. Ni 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 ni. Keşke şaka günü olsa ya.
Lingandu. Arkadaşlar biz birazdan zengin olacağız da. Neyse.
Çınar. Keşke şaka günü olsa. Çınar.
Tamam sus bir ya.
Çınar.
Ya sus.
Lan. Lan.
<laughs> Oğlum daha bin tane altın var ya.
Maske kaç lira ediyor?
Satma, çok çok fazla para ediyor ama satma.
Bu.
Jet bir şey işte, boşver. Uğraşamam.
Bak şeye takacağım. Paraya tak.
Oğlum altınlar nereye <laughs> uçmuş ya? Ay paralar altın diyorum.
Paraya. Ben buna takacağım. Bak Maske. Nim nim. Bak maske.
Tövbe bu çocuk dedi ya. Bu ne kadar ya? Çok para etmiyormuş. Bir tane demir.
Maskeyi sattım.
Aynen aferin.
Atayım mı?
Çok çok istiyoruz.
<coughs> Onu bir burada yerleştiriyorum.
Bigfoot yok.
Ya bir foot geç olsa.
Çekil.
Ya bunu satayım mı?
Satma abi.
Satayım mı?
Sat.
Satıyorum. Ya da satmayacağım.
Çok iyi.
Ya da satayım. Ya geçine ne yaptın?
Ne?
Yemiyordum.
Zengin aldım.
Maske.
Hangi akılla sattın acaba sen? Bekle önce kendi bir, bu silahımın için mermi aldım.
Ya bana da al. Ondan.
Öyle çıkmıyor ki hep.
Ben bir bakayım gene hasta var mı?
Varsa söyle. Hayvan kadar kendime mermi alacağım.
Hmm, yok. Maalesef. Kendime sarı silah al. Ben tahta kale var mıydım?
Gün geldi. Varsa ben gitmeyeceğiz.
Kurt gecesi.
Tamam da varsa gitmeyeceğiz.
Yok. Keşke de böyle vardı. Kurt geliyor bana.
Hmm. Okey.
Kurt. Keşke maskeyi tak.
Satmasın. Ama o zaman da şu an neredeyse paramız bitiyordu.
Hı hı.
Biraz fazla şey aldım.
Neyse ki satmışım. Yeşil kılıç daha önemli galiba.
Hı hı.
Maskeden daha. Lan o kadar şey.
Hmm. Benden ne? Şimdi sana alacağım.
Ya benim.
Bırak.
Bana da o kadar.
Ya mermimi niye aldın? Ne oluyor?
Ya mermi o kadar. Ben de bu var.
Sarı mermimi niye aldın sen? Tamam sen baş.
Vaka vaka e e.
Sen de bir tane yeter zaten.
Hayır.
Hı.
Bana da aynadan al.
O kadar... Kaç tane mermi aldığımı bilmiyorum ki ben.
Yüz tane bana ne?
Abartma o kadar. O kadar için elli bin dolar lazımdır. Neyse.
Bana da o kadar.
Kendime biraz abarttım ama neyse.
Bana da.
Şu, bunlar da benim oldu.
Bakın. En önemli kılıç. Onun en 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 iyi kılıcı ve yeşil kılıç aldım ben.
Bunlar. Al şunları.
Arkadaşlar.
Şu silahımı da alayım. Kaç mermim olacak acaba? Hepsini topladım.
Ama konuşuyor musun?
Hı hı. Ne kadar? Aa, benim mermimden daha fazla olmuş.
Ya ben mermi alacağım.
Hayır, seninki mermi.
Bana da al.
Sana niye alayım? Senin mermen daha fazla zaten. Niye aldın?
Ben almadım.
Ha, tamam almamış. Tamam.
Bak seydim seni gebert.
<laughs> Neyse ben gene aldım.
Hı, bak ben görünmüyorum. Ya.
Ben de siyah. Ya bu niye siyah ve bu? Bunun da siyah kurt adamı. Kurt adam getireceğim. Çek parasını vereceğim. Kurt sat. Kurt satıldı. Dur.
Ya boş ver Alpan ya. Aa, git o parayla kendine yılan ya al. Ben de kendime alayım bir tane.
Alıyorum para.
Tamam.
Hayır, bende bir tane daha kurt var.
Git bir tane de yılan. Kendine yılan ya al. Boş ver diğer kurtları.
Kurt adam. Bazı kurt adamlar da ısırır.
Alpan boş ver, asmayla uğraşamam. Bir tane alabiliyorum. Tüm askerleri katledeceğim.
On, onları katledersen bu arada onlara da takabilir.
Bir şey diyeyim, bu ne kadar vuruyor bir tane askere? Deneyeceğim arkadaşlar. Çok merak ettim. Şimdi dur. Canı full olan bir tane bulayım. Şununki full. Bir, iki, üç.
<laughs> Bir şey katıyor.
Allah'ına kavuşturacak adam. Neyse gidelim artık.
Bu ok daha güçlü diğerlerinde. Şu taretten bile daha güçlü.
Bilmiyorum ya. Güçsüz de olabilir yani. Bir tane mermisi zaten hayvan kadar.
Bunun mermisini alsana bakalım.
Aldım ki yukarıda bir tane.
Neden ya?
Bir tane aldım işte ya. O kadar param yoktu. Çünkü kömür lazım da kömür aldım.
Bak. Vaka vaka e e sırtındaki kurtları.
Sus. Ya bu niye yukarı olmuyor ya?
Ben etrafıma bakayım bari. Belki şey çıkar
Git şu tankına.
Bir sürü çıkar. Bir sürü laboratuvar böyle. Böyle.
Laboratuvar, laboratuvar haricinde hiçbir yerde durmak yok. İstasyonda bile.
Bak ben siyah gibi. Tabii. Sadece şey hmm, ta, taş kare ve
Ha arkadaşlar. Ve artık boss yerine geldik. Yuppi, çok mutluyum. Haydut kampı var. Boş ver haydut kampı.
Haydut kampından iyi şeyler çıkar. Ben haydut kampına gideceğim.
Dikkatli ol.
Neyse bir tane var.
Kaç tane var?
Bir tane.
Tamam ben de geliyorum.
İki taneymiş.
Ya oğlum silahla öldürsene, bandajını götürüyor. İç şuna ya. İç iç öleceğim. Ateş et şuna.
Onu alacağım.
İçtim ben.
Hı.
Tamam canın da olsun. Dikkatli ol.
Zaten kendim doluyor.
Ya gel bunları almaya gerek yok.
Oo. Kahverengi mermi al.
Tamam ya. Bir şey buldum. Neyse hadi gidelim.
Hırsızları bana getir. Ben kenardan yürüyeceğim böyle.
Şuna gel be ya, ben sana yılan yağmuru vereceğim.
Ben
Bak. <laughs> Yılan ya uçtu gel. Silahıma bak, yeni bir silah buldum.
Evet.
Uzun bir pompik.
Hmm, komple benziyor.
Biraz zor da oluyor mermi.
Hakikaten o mermer.
Onları kılıçlasana onlar.
Arkadaşım yapamıyorum.
Dur, o biraz zor oluyor.
Şimdi götünden mi oldu?
Ya ne yapayım? Bandajın yok mu senin hiç? Biraz kılıçını kullan. Ben de uzaktan yardım edeceğim.
Ölmüş. Öleceğim.
Vampir kılıcını kullan.
Kullanıyorum. Maalesef öleceğim.
Ölme. Ben silahlıları öldürüyorum.
Silahlı sen öldür ne olur.
Senin canın bitiyor. Gel önüme, arkama. Ateş et sen şunları. Yoksa ben de öleceğim.
Öldüm.
Arkadaşlar. Boss'u göstermeden geberirsem abi ya ağlarım ben.
Savaşmıyor. Neden tek bacak? Ölmüş. Ve oklu geliyor, dikkat et.
Tamam mı?
Oklular uzakta. Bandaj çıkabilir bu.
Aa evet, bandaj çıkabilir. Lan geliyor mu?
Yok. Durdu. Yeşil kılıcım çok iyi.
Kutunu açarsam mermim bana gelecek. O yüzden açmıyorum kutunu.
Acaba o mermiyi nasıl toplayacağım ben?
Önce direkt bandaj alacağım, seni canlandıracağım. İlk yapacağım şey o.
Çınar o bazen kenardan <laughs> çıkabilir.
Şu köşeden. Bir tane de bandaj bulacağım kendime. Seni canlandırmadan kendime de bir tane bandaj bulayım.
O mer o silahı bana versene.
Ah.
Kendini iyileştir. Vaka vaka e e sırtındaki yüzücü sana ene eşene kırtın kırtın e e vaka vaka kırtın kırtın.
Neyse. Ne diyor oğlum bu çocuk? Elektrik silahı almadan biraz zor olabilir ama. Oğlum boss'u sana vurabilmesi için yakınına gitmem lazım. <laughs> Yani kolay bir boss şu anlık benim için. Hadi gel.
Dur.
O kadar fazla şey var ki neyse.
Bir tane mermim geldi. Götündeki pembe. Ben tanıştıracağım. Tamam mı?
Tamam. Ya sen ölürsün ya da çalıştır.
Şuraya.
Hemen geri bas.
Hızlı.
Sonra burayı, buraya nasıl çıkıldığını da anlatacağım.
Tamam.
Buradayken. Ha, buraya çıkılmıyor, haberiniz olsun. Yapıyorsun. Ha.
Lanının.
O arkada da haydut kampım var. Bir yerden geldi. Dikkat et. Ne saldırıyorsun?
Allah'ım.
Lütfen eve git. Sen şeyden bandaj falan çıkar git. Bandaj bul. Kendini iyileştir. Ya da yılan yağı bulursan bir yılan yağı da alabilirsin.
Lan ne var zaten de benim bir tane Ben niye geçtim? Ben öldüm. Sen öldün sandım. Ben oraya gidiyorum böyle.
İçeri girmeye çalışıyorum. Üst kata geldim ya.
Altın altın var.
Sabaha bekleyelim bence ya.
Altın var.
Derman var mı sende?
Yok, ben kendimi iyileştiremiyorum.
Ya buralar güzel nasıl çıkıyorum ben hala?
Çıkıyor ya.
Bekle. Sabaha bekleyelim.
Altın efendim altın. Altın altın. Aldık mı?
Arkadaşlar inşallah yeneriz. Part dörtte görüşürüz. Bye.